Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar.
Öğretmenim, ben çok kısa bir şey sorabilir miyim?
Maalesef mesaim doldu.
Hocam merhaba, ben Şeyma'nın babasıyım. Sizden bir istirhamım olacak. Bizim kız sürekli Bekir'le kavga ediyormuş. Ben dedim ki acaba aileler bir toplansak, siz de eşlik etseniz.
Ay, kusura bakmayın, bu benim departmanımla alakalı bir durum değil. Okul müdürü ve idari işlerle görüşün.
Departman derken hocam yani...
Hocam, Dilek ben. Eski öğrenciniz, hatırladınız mı?
Hatırladım.
Sanki dağından yeni kopmuş gibi nasıl da yapmış insanları görüyor musun? Üstündeki yağmur damlasına kadar.
Maşallah hocam.
Tayvan'dan geliyorum ben ya.
Efendim?
Hocam merhaba, ben İlayda'nın annesiyim. İlayda'nın biraz ateşi var da biraz da öksürüyor. Pazartesi ödevini yapamayacak gibi. Nasıl yapalım hocam? Nasıl ilerleyelim?
Bugün benim off günüm.
Nasıl hocam?
Ben buna cevap veremem. Bugün benim off günüm. Şöyle yapalım, siz bana mail atın. Pazartesi günü ben size dönüş yapıyor olacağım. Kusura bakmayın, bugün off günüm.
Kokmuyor değil mi? Kokla bakalım, kokuyor mu?
Hocam, evde de çalışıyor aslında ama bu sene de notları düştü. Nasıl yapalım? Bir tavsiyeniz var mı?
Siz hiçbir şey yapmayın. Çocuk çalışıyor ama zeki değil. Aytu burada. Zehra? Zehra yine mi yok arkadaşlar?
Yok öğretmenim.
Peki, okey. Melis burada.